Ne oynayacaktık bugün?
Saklambaç.
Ya ben sizi çok seviyorum ya. Hadi başlayalım.
Ben de. Arda abi. Saklambaç.
Maç. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Kim saklambaç oynamak ister Arda abisiyle? Cemre sobe.
Ben ebe dedim.
Cemre beni sobeledi arkadaşlar. Mehmet, Emir, saklambaç oynuyor musunuz? Uzay gördüm. Sobe.
Buraya saydınız ama. Elif ebe.
Beni sobeledi. Arkadaşlar sobelendim.
Hadi ebesin. Ya seni görsek.
Cemre beni sobeledi.
Sen ekmek almadın değil mi? Hadi ekmek de alalım ancak.
Arda abi. Kalın ip nerede?
Veririm ben sana, bekle. Yaman da beni sobeledi.
Elif zaten geliyor. Ha, gelmedi.
Abbacık kaldıramıyorum bile. Ay, gücüm yok.
Hadi gel.
Arkadaşlar.
Bir daha sayıyorum.
Bir daha sayıyorum. Gücüm yok ya. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11. Mehmetciğim. Başka bir tane ip alacağım sonra, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hadi bulalım bakalım. Acaba nereye saklandılar? Emir, oyun oynamak istiyor musun? Gördüm.
Diğer parka gidelim bir de. Arkadaşlar geldi mi? Gel.
Özelp oyun oynayacak mısın? Cemre gördüm. Gördüm. Tamam. Sobe.
Sobe, sobe. Orası değil, burası. Herkes sobalasın.
Sumorası mı?
Evet.
Tamam. Yaman gördüm.
Sayıyor.
Sobe.
Sayıyor, sayıyor. Aynı yere
Arkadaşlar.
Sobe. Geldim.
Abi abi. Abi abi.
Bak senin yanağında çıktı bu.
Abi abi.
Senin yanağında şu an. Herkes sana gülüyor.
Devam ediyoruz.
Abi siz sayıyor.
Ben sayıyorum. Haydi. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Batı oynayacağım mı? Saklambaç. Başka bir şey?
Oynamayacağım.
Cemre sizi gördüm. Nasılsın abla? İyiyim valla. Saklambaç oynamak ister misin? Tamam. Sen
Ben ebeledim. Ebeledim. Arda abi ebeledim.
oynayacak mı?
Ben oynuyorum sen.
Oynuyor mu?
Arda abi ebeledim.
Adın ne?
Begüm Ece.
Çok tatlısın sen ya.
Arda abi ebeledim.
Begüm Ece. Tamam Begüm. Ben sana Begüm diyeyim, sen bana Arda abi de. Tamam.
Evet.
Elif'i bulamadım. Biz en son ne zaman görüşmüştük ya? Bayağı oldu herhalde. Ama Ebru ile herhalde bayağı kaç sene önce?
Aa, sen de yılbaşından önce
Yılbaşından önce oynadık işte ya. Ya ismini biliyorum da oynadığım şey bir tek unutuyorum. O kadar. Elif oynamıyor mu? Cemre. Hadi başka bir şey arkadaşlar görüşürüz.